Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda Alp var ve Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız.
Minecraft oynayacağız. Yani açlık savaşları.
Evet, bir dakika kalmış. Alp, ne yapıyorsun?
<laughs> Ice tea içiyorum.
Bro. Sen... Ama bu Fanta.
Ay Fanta. Ice tea ile Fanta'nın lezzeti hep aynı.
<laughs> Bak Deathmatch. Sence Deathmatch'e kalır mıyız?
Evet.
Arkadaşlar çok kötü bir sorunla karşılaştık. Videoyu çektik. İki videoda da Deathmatch'e kaldık. Ama videolar ters ters çıktı. O yüzden koyamadık. Yani ters video izlemeyin diye. Biz de düzenleyip şimdi videoyu çekiyoruz.
Yine aynı ters çekiyorsun.
Hayır. Bu kez düz. Düzelttim şeyini, ayarını. Evet, başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs>
Of, başlayamadım.
Oo, çok iyi.
Yanlış aldım, tamam. Şimdi aşağı iniyorum, tamam mı?
Tamam ama çok güzel şeylerle başladım.
Yani işte biraz. Etrafta benim görmediğim sesleri görürsen söyle.
Hey, arkanda bir chest gördüm. Söylem.
Yok, o şeydi. Ben de gördüm onu.
Turuncu kum.
Hemen turuncu. O gördüm ben.
Ay evet.
Şu en üstte. Oraya çıkar mıyız?
Çıkarım.
Bence en önce biz çıkacağız.
Kardeş ne yapıyorsun? Öldün mü?
Galiba. Ana ölmemiş. Ama biz öldürdük.
Acaba içinden bir şey çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Ama az önce elinde kılıç gördüm ben.
Galiba. O başka biriydi. Onu da öldürdük. O denize düştü galiba. Ana. Az daha telefonunu satıyordum Fanta'yla.
<laughs> Dur ben bir mendil alacağım. Bir mendil alabilir miyim? Evet. Ha, hayır.
Kuru.
Kuru.
Evet. Bu arada <laughs> Alp Fanta'yı neredeyse telefonumun üstüne dökmüşken
Hayır, gerek yok ya. Gerek yok.
biz de devam edelim. Bu arada acıkmışız. Mantar. Of, öleceğiz. Heh. Tamamdır.
Orada bir tane chest vardı üstümüzde ama ben alamayacağım ya. Nefesim yetmedi.
Bence alacaksın.
Alamadık Alp. Çok zorladı. Oo! Tamamdır. Burada adam gibi bir tane eşya bulalım.
Adam eşyası.
<laughs>
Yani demek istedim değil mi?
Yok.
<laughs>
Yani güzel eşya. Neden karanlık bu kadar? Belki burada bir chest vardır.
Sen de aile gibiyim. Sen de sanki benim ailemden parçası. Sanki ablam değil de sen benim için.
Oo, acaba ne yapacağız ya? Burada açlıktan ölmeyelim ya. Çok kötü. Alp chest bulalım değil mi?
Hı hı.
Oo, buldum galiba. Buralarda bir şey var mı?
Hiçbir şey görmüyorum.
Aynen, ben de çok karanlık. Yan eve geçelim.
Tamam.
Dur.
Aa, ben bunu bir çöpe atacağım.
Oo, burası otel.
Aa,
Otelde sandık vardır ya. Vardır abi.
ben bunu bir çöpe atacağım.
Burayı kırıp geçelim mi? Evet. Alp ya bulamadık. Açlıktan öleceğiz galiba. Ölmeyiz ya. Burada da bir şey yok.
Keşke yatak.
Oo, galiba şurada bir şey var. Değilmiş ya.
Ha, yatak şey sandım da chest.
Ben de.
Hadi köpek. Aa, yakaladım. Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın.
Uf, burada da bir şey yok. Alp yukarı çıkıyorum. Orada vardır bir şey ya.
Bence de vardır. Hem de bayağı bir şey vardır. Bayağı bir sandık ya da. Ya da bayağı bir biri.
Oo, bulduk.
Ama bayağı
Sandık bulduk. Yemek, yemek. Hadi yemek. Ye, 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 ye.
açlığımızı doldurduk mu?
Biraz. Evet. Doldurduk Alp.
Oley! Oley oley oley!
Evet, dördüncü odadayız.
Oley! Ne?
Dördüncü odadayız. Hala sandık arıyoruz. Vallahi koskoca binada bir tane sandık olması sinirimi bozdu Alp. Senin?
Benim de. Ama kılıcı keşke ters tutma özelliğimiz olsa da şey yapsak. Kazma.
Ay ben bu odadan çıkıyorum. Ben bu evden çıktım.
Tamam.
Şu eve gidiyorum. Belki burada daha çok şey vardır. Bence daha çok şey var burada.
Arkandan sandık geçti.
Yok. Bir dakika.
Ha değilmiş.
Buraya gelince mi açılıyor bu? Ana TNT var orada.
Aa, belki içinde bir şey vardır.
Yok yok. Baktım yok.
Tamam. Çubuğumuz var mı?
Çubuk yok.
Ya. Peki iki tane diamond'ımız var mı?
O da yok. Alp şu anda biz çok fakiriz ya.
Evet.
Burası da aile odası <laughs> galiba.
Takımlı yok muyuz?
Al bakalım genç arkadaşım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Oo, bir yerde chest gördüm galiba.
Baharatlı bir patates var şurada.
O baharatlı patates aynen.
Yüzüyor sanırım. Söyle. Ya da kullanıyor.
Alp ya buralar bayağı kötüymüş.
Ben
Galiba o çok büyük bir ev buldum.
tuvalete gideceğim.
Tamam sen git.
Tamam. Hadi gel.
Also get double the audio quality, so your chill out time can be better than ever before. Upgrade today at di.fm/premium and get back to relaxing with DI Premium.
İyi. O chest. Of. Evet arkadaşlar. Öldük. Ama kaçıncı olduk? Evet, ikinci olmuşuz. Arkadaşlar bu videoda ikinci olduk. Deathmatch'e kaldık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorumlarınız üstüne Minecraft serisini daha çok çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğen butonuna basmayı, yorum eklemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.